Hemen komutanınıza haber verin.
Komutan Taklot'a selam.
Selam. Horemheb'den bir mektup getirdim.
Bu mektup kime?
Başgardiyana verin. Amon sizi korusun.
Baş üstüne.
همه گوش کنید. به من توجه کنید.
Hepiniz dinleyin, beni dinleyin. Kralın baş danışmanından Zavira zindanının baş gardiyanına. Zavira zindanındaki tutukluların iyi davranışlar sergilediğinden haberdarız. Oradaki birçok tutuklunun zalimce ve suçsuz yere hapishanede tutulduğunu da biliyoruz. Ve bu yüzden bütün tutukluların cezalarını bağışlayarak hepsini serbest bıraktığımızı size bildiririz. Kralın başdanışmanı Yuzarsif.
Yaşasın özgürlük! Özgürüz! Yaşasın! İşte bu! Yaşasın özgürlük! Yaşasın Yuzarsif! Özgürlük! Sonunda serbest kaldın Yuzarsif! Yaşasın! Sonunda özgürüz!
Yüzarsif olmadan Zavira'ya tahammül etmek imkansız. Keşke ben de bunlarla serbest bırakılıp Yuzarsif'e katılabilseydim.
Evet, doğru söylüyorsun.
Biz gerçekten de özgür müyüz?
Evet. Kralın baş danışmanı Yuzarsif Hazretlerinin emriyle hepiniz özgürsünüz.
Siz ne dediniz? Yuzarsif kralın baş danışmanı mı olmuş?
Evet, öyle.
Duydunuz mu? Yuzarsif, Kral Amon Hutep'e baş danışman olmuş. Bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz? Yani kral da ona hayran kalmış. Yuzarsif'in yanında olup da tuzağına düşmemek imkansız. Bu daha işin başı. Bundan böyle birçok topluluğun ona hayran kaldığını hep birlikte göreceğiz.
Boşuna saray arabası bekleme Züleyha. Yürüyerek gideceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.